Gaziantep'ten herkese selamlar. Urmu Dut reçellerimiz hazır. Bugün size reçellerimizin kıvamını ve kavanoz içindeki doluluk oranını göstermek istedik. Kavanozlarımızın içerisinde net sekiz yüz gram bulunmaktadır. Tanesi bol, şerbeti azdır arkadaşlar. Bakın rengi, kıvamı bu şekilde. Gönderimlerimize başladık. Urmudut'un sağlık açısından da pek çok faydası bulunmaktadır. Kan basıncını dengeler, ağız içi yaralara iyi gelir, kansızlığı giderir, bağışıklığı güçlendirir, halsizliğe ve aşırı yorgunluğa da iyi gelir. Bunlar bilimsel olarak da kanıtlanmıştır. Siparişlerinizi D M'den veya WhatsApp yoluyla bizlere ulaşarak verebilirsiniz.